Büyük Plan kanalından selamlar. İran Dışişleri Bakanı Abbas Erakçı'yı kabul eden Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, İran'a yönelik saldırılar, hiçbir gerekçesi olmayan sebepsiz bir saldırganlık dedi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile İran Dışişleri Bakanı Abbas Erakçı görüşmesi başladı. Vladimir Putin Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'e mesaj vererek, İran'a yönelik saldırılar, hiçbir gerekçesi olmayan sebepsiz bir saldırganlık dedi. Putin, Kremlin Sarayı'nda İran Dışişleri Bakanı Abbas Erakçı'yı kabul etti. Görüşmenin basına açık kısmında konuşan Putin, Rusya ile İran'ın güvenilir ilişkilere sahip olduğuna işaret ederek, İran halkına yardım etmek için çaba gösteriyoruz ifadesini kullandı. Rusya'nın Orta Doğu'da yaşanan gelişmelere yönelik yaklaşımının bilindiğini anlatan Putin, İran'a yönelik saldırılar, hiçbir gerekçesi olmayan, sebepsiz bir saldırganlık. Rusya Dışişleri Bakanlığı, yaklaşımımızı açıkça ifade ederken Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde aldığımız pozisyonu biliyorsunuz diye konuştu. Erakçı de Rusya'nın tarihin doğru tarafında bulunduğunu belirterek, İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'a yönelik eylemleri gayrimeşrudur ve İran'ın kendisini koruma hakkı vardır. Rus meslektaşlarımıza bu eylemleri kınadıkları için minnettarız dedi. İran'ın Rusya ile Buşehr nükleer santralini inşa ettiğini hatırlatan Erakçı, Rusya, iyi anlaşmalara varmamız konusunda olumlu rol oynadı. İsrail'in, sonra da Amerika Birleşik Devletleri'nin tesislerimize saldırı düzenlemesinden dolayı gerginlik seviyesi her gün artıyor diye konuştu. İran dini lideri Ayetullah Ali Hamaney, dün Moskova'ya gelen İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçı aracılığıyla Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e mektup yollayarak İran'a destek talebinde bulundu. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, başkent Moskova'da gazetecilere Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'daki nükleer tesislere yönelik saldırılarına ilişkin açıklamalarda bulundu. Rusya'nın bu saldırıları kınadığı ve bundan dolayı derin endişe duyduğunu belirten Peskov, meseleye dahil olan ülke sayısı yükseldi ve bölgedeki gerginlik seviyesi arttı ifadesini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın, İran'ın iktidarın değişmesi durumunda ancak yeniden büyük olabileceği yönündeki açıklamasını değerlendiren Peskov, bir ülkedeki yönetimin kaderi, üçüncü bir ülke değil halk tarafından belirlenmeli dedi. İran'ın nükleer tesislerine ne olduğunun ve radyasyon tehlikesi bulunup bulunmadığının değerlendirilmesi gerektiğini vurgulayan Peskov, bu konuların kendilerini endişelendirdiğini söyledi. Dimitri Peskov, Rusya, İran için bu durumda ne yapmaya hazır? Sorusu üzerine, her şey, İran'ın neye ihtiyacının olduğuna bağlı. Arabuluculuk önerdik. Pozisyonumuzu belirttik. Bu da bir tür destek ama ileride her şey, İran'ın neye ihtiyacının bulunduğuna bağlı olacak cevabını verdi.